Merhabalar arkadaşlar. Şimdi yine bir sisre ciladayız. Bu sefer masif parkemiz var ama hasır döşeme. Genelde balık sırtı döşeme çok oluyor. Paralel olan pek az. Bu da hasır döşeme arkadaşlar böyle. Parkelerimiz bayağı bir uzun bir müddet bakımsız kalmış. Bakın ben sizin için buradan bir tur böyle bir gittim. Renginin açıldığını. Süpürgelikleri de bayağı bir deforme olmuş. Şimdi bunların komple hem süpürgenin hem zeminin sisresini yapacağız. 10 numara bir sonuç çıkacak inşallah. Hep beraber göreceğiz. İyi seyirler. İlk kat zımparamız bitti arkadaşlar. 40'lık zımpara kullandık burada. Şimdi ikinci kat zımparamızı atıyoruz. En az 3 kat zaten zımpara yapıyoruz. 60'lık zımpara taktım makinamıza. Bir yandan da bu süpürgeliklerin fazlalıklarını tıraşladık. Şimdi işleme devam. Bundan sonra da macun işlemine geçeceğiz. Onu da göreceksiniz. Evet, şimdi macun zamanı arkadaşlar. Zımpara, iki kat zımpara işlemimiz bitti. Bakın buralardaki açıklıkları görüyorsunuz. Böyle bayağı bir açıklık var. Şimdi oraya bir macun uygulayayım şöyle. Bu arada macunumuz selülozik dolgu renginden yapıyoruz yine. Çünkü ara boşluklar çok fazla, oynamalar var. Çok güzel yapışsın, mükemmel bir hale gelsin diye bunu tercih ettik. Bu macunu tercih ettim. Böyle işlem devam ediyor. Bir önceki işlemimizde bordözümüzde kenarlar aldık. Şimdi buraya girmediği için ne yapıyoruz? Petek altı makinası şöyle.
Zımpara işlem bitti. Vernikten önce son işlem temizlik işlemi. Şimdi devam. Şimdi vernik zamanı, önce kenarlarımızı böyle fırçayla kestiriyoruz.
He.
Süpürgeliklerimizi de şöyle yapıyoruz. Ondan sonra ruloyla verniğimizi.
Bu şimdi son uçuş oluyor.
Yok, daha var. Var abi. Şimdi dolgu verniğini kenarlarımızı kestirdik. Süpürgeliklerimizi vernikledik. Şimdi bu alanımızı komple böyle hiçbir boşluk bırakmadan şu şekil, şimdi size şöyle göstereyim. Şu şekil dolgu verniğimizi atıyoruz. Bu selülozik dolgu verniği arkadaşlar. Çok çabuk kurur, çok etkilidir. Ahşabı çok güzel korur, sertleştirir. Ciladan önceki son işlem bu. Bunun üzerine ince bir zımpara atıp ondan sonra cilamızı atacağız. Şimdi göreceksiniz. Şöyle. Bu da böyle ahşabın kendi dokusunun çıkmasını sağlıyor. Şöyle yakından göstersek arkadaşlar, bakın damarlar falan ne güzel çıktı. Şöyle mükemmel. Yani sisredeki amaç bu ahşabın dokusunun böyle yenilenmesi yani. İlk günkü hali neyse o hale geldi. Eğer siyahlaşma, çürüme yoksa böyle capcanlı bir hale geliyor arkadaşlar. Şimdi bunu vuracağız. Yarım saatte kurur. İnce bir zımpara cila yapacağız. O işlemde görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi verniğimiz kurudu. Gördüğünüz gibi 10 numara bir verniğimiz oluştu. Şimdi verniğimize toz zımpara dediğimiz, yani sıfır zımpara işlemi var. Böyle bir trio makinamız, küçük mini alanlar için bu zımpara işlemini yapacağız ki cilamız böyle net düşsün, pürüzsüz düşsün, kaymak gibi olsun. Hadi bakalım nasıl olacak. Toz zımparamızı yaptık arkadaşlar. Bakın şöyle pürüzsüz hale geldi. Şimdi çok güzel bir şekilde temizleyeceğiz. Temizliğimizi yapıp cilamızı atacağız. Temizliğe dikkat edelim. Çok güzel bir şekilde temizlememiz gerekiyor. En küçük şöyle bir parçacıklar bile civanın altında belli olur. Buna dikkat edelim. Haydi bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi cila zamanımız, son işlemimiz arkadaşlar. Bunu da güzel tarayarak, böyle sağlı sollu tarayarak hiç boşluk bırakmadan belirli bir dolgunlukta, ne fazla ne eksik cilamızı atıyoruz. İşlem bitiyor. Ondan sonra en az 24 saat kuruma süresi var. Sertleşme süresi de normalde 4-5 gündür. Artık o sizin aciliyetli durumunuza göre değişir ama 24 saat sonra kurumuş olur.